Hareket pratiği ne diye merak ediyorsan bu videoda biraz anlatmaya çalıştım. Pratik eden kişiye çeşitli görevler, senaryolar ve egzersizler sunulur. Bu sadece fiziksel değil, zihni ve duyguları da içine alan çok katmanlı bir keşiftir. Bazı çalışmaların sonucu nettir. Mesela on saniye dengede durabilmek ya da duramamak. Ama bazıları daha belirsizdir. Hareketin kalitesi, hissiyat, akışkanlık gibi. Çoğu zaman hedeflere odaklanırız. Daha iyi görünmek için, daha uzun dengede kalabilmek için gibi. Ama bunlara ulaştığımızda tatmin kısa sürer. Sonra yeni hedefler, yeni beklentiler ve tekrar başa döneriz. Sonsuz bir döngü başlar. Oysa asıl değer yaptığımız işe verdiğimiz dikkat, özen ve sürekliliktedir. Hedef değil, yolculuk önemlidir. Bu süreçte kişi kendini tanımaya başlar. Kendini tanıdığını sanan kişi ise çoğu zaman yanılan kişidir.